Öldü sanmayın beni. Biliyorum gelemem o yerlere bir daha Mustafa Kemal olarak. Fakat bilin ki kalbinizdeyim sıcak duygularınızla. Elinizdeyim verimli işler içinde. Başınızdayım düşünceler boyunca. Beni öldü sanmayın. Nerede üstünse başarınız, bilin ki orada ben varım. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapması için Türkçe öğretmenimiz Buket Hacı Hamzaoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
I invite our Turkish teacher Buket Hacı Hamzaoğlu to give a speech indicating the meaning and importance of the day.
Sayın Yönetim Kurulum, değerli müdürlerim, kıymetli arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün on Kasım, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen altıncı yıl dönümünde onu anmak üzere buradayız. Gözlerimizde bir damla yaş, yüreklerimizde sessiz hıçkırıklar. Yine Atatürk'ün huzurundayız, yine. Gözlerimizin önündeki ışık, yüzü henüz solmamıştır. Vatan üstündeki yiğit sesi her taraftan işitilmektedir. Mustafa Kemal adı vatanın üstünde dalgalanmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk damarımıza vuran bir nabız, içimizde açan bir taze tomurcuk, bir doğup bir daha batmayan güneştir. Türk tarihi Mustafa Kemal Atatürk'ü yüzyılların içinde süze süze getirmiş ve bir on dokuz Mayıs sabahı Türk ulusuna tarihin en büyük ödülünü vermiştir. Onun atılışlarında binlerce yüzyıllık Türk ruhu vardır. İnsanlar çeşit çeşit ölebilirler. Ölmeden önce ölebilirler. Sayılı yıllarını bitirdikleri için ölebilirler. Fakat bir insan vardır ki varlığına dokunulmaz. Ulus için yaşayanlar asla unutulmaz. Atatürk bunun için yaşamıştır. Hala kalbimizde yaşıyor. Büyük Önder, iyi ki bizimlesin, iyi ki bizimlesin, iyi ki var olacaksın. Atatürk çalışmaya, araştırmaya, okumaya tarihe önem vermiştir. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde güç bulacaktır demiştir çocuklar. Ses verin buna, okumaya davet etmiştir. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir demiştir. Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlamak beni görmek demektir. Ve bunu hissediyorsanız bilin ki ben oradayım sözleriyle kendisini ifade etmiştir. Ve onun ey yükselen yeni nesil, gelecek senindir, sizlerindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yüceltecek olan sizlersiniz. Sözü sizlere bir vasiyet niteliğindedir çocuklar. on Kasımlar sadece bir yas günü değildir. Aynı zamanda verdiğimiz sözü yineleme, biz Türk milleti olarak var olabilmenin gururudur. Atatürk'ün ebedi hatırası önünde minnet saygı duyuyorum.